Yo,
Yok hospital'a gidiyor,
Hospital, hospital
hastaneye indiler.
hospital'a gidiyorlar.
Bunu avradını çok pis kastı.
Onları bir tedavi edelim abi.
Gidelim abi.
Olur abi.
Yalnız ben böyle diyorum da ilk düşen de ben oluyorum, onu anlamıyorum işte.
O ne o ne o ne o ne? Ha, aldım elime. Bunu da aldım elime.
Oyunu İbrahim abiye salın. İbrahim abi oynar gibime geliyor.
İbrahim abi oynar ya.
Ben mi? Benim makine, mak- makine iyi değil yalnız. Kasıyor benim makine çok ya.
Üf, sekiz x.
Ya ek- ekran kartım zayıf ya. İşlemcim ve ekran kartım zayıf. i beş.
Abi ben aslında şu an hospital'a bakabilirim. sekiz x'le.
Senin en azından işlemcin zayıf abi, bizde o da yok.
<laughs> Sen, sen de emülatör müsün yoksa?
Yo ben mobilim vallahi, çöp mobillerden. Furkan abi adam var. Furkan abi gerçek mi değil mi bilmiyorum.
Aa abi bot var abi, vuruyordum az kalsın.
Dur dur geliyorum dur.
Lan bu bot mu?
Ama canı bir biliyor musun? Sakın vurmayın. İki kere S K S yedi.
Lan bu nasıl bot?
Oğlum bot pik atıyor lan bana.
Onu çeksene bu tarafa ya.
Abi canı bir bu arada, vurmayın.
Bot bana araştırıyor. Sakin olsun herkes. Gel hele bot.
Lan benim ping.
O şimdi hastanedekiler bizi kekleyecek abi.
Aga iki tane S K S vurdum.
Geldik geldik geldik.
İyi ki H S gitmedi. Ölüyordu ama. Aga hospital'da hala adam var mı abi bak?
Al buyur, bir de bot diyor. Adamın ismine bak.
Ne var mı?
Adam mı abi?
Ay.
Abi botu adam dedin.
Şimdi
Kalbini kırdım botu.
o da bir adam değil mi kardeşim?
Açık baktın mı abi? Aga hospital boş gibi gözüküyor ama.
İbrahim abi sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum?
Sen yanlış şeylerde geziyorsun. Bak sularda geziyorsun ha.
Onun avradını.
<laughs>
Bayılıyordum. Abi bana oynayın abi, seri oynayın.
Oynadım sana. Dur geldik geldik.
Tam önümde.
Oğlum sen ne örüyorsun lan orada?
Abi hiçbir fikrim yok.
Nerede adamlar?
Yapma Ege.
Hı?
Destek verdim ben sana oradan. Uf muf deme manyak.
Okuldan aman hastaneden atıyorlar.
Ama abi ben de H S falan attım adama şimdi, aklımı alırım. Ama bu canla bile o adamı almak bir şeydi.
Şurada bir it var.
Güzel güzel.
Aga adam ne oldu ya bu arada?
Şu iti biri vursun ya, sizin orada dolanıyor.
Kitin, kitin yok mu iki numara? Kit bıraktım sana bak.
<laughs>
Bir dakika bunun lootuna bakıyorum. Nerede abi? Aldım abi.
Ya oğlum.
Lan Yusuf.
Ona ben bakacağım abi.
Awesome.
S K S sekiz X var.
Awesome.
Bir dakika. Hospital'da sekiz
Hastanede hala duran var.
Şu iti vurdunuz mu?
Aynen hospital.
Aa, H S yedi. H S yedi. Furkan abi sen açıktan git ona bak.
Niye benimle geziyor ya?
Bu it niye gebermiyor?
Aga bir H S bir body yedi, nasıl ölmedi?
Ben it diyorum, bu diyor ki H S body diyor.
Şu arkadaşlara bir oynayalım ya. Molotof attı.
Oynayalım abi. Dur bir dakika Furkan abi tek.
Şuradan geliyorum ben merdivenden.
Adam bayıldığını bitirir, haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Çünkü tek kişi büyük ihtimal.
Dikkatli oynayalım da.
Aynen yan yana oynayalım.
Büyük bir ihtimal karşıdalar ya.
Test var mı abi? Kaçtı büyük ihtimal. Veya pusuyor. Bot var abi burada.
Geldim abi.
Yok.
Marked a location. Marked a location.
Ben sessiz yine yukarı.
Adam arabayla kaçıyor.
Kaçtı değil mi o?
Kaçtı kaçtı. Ya da durdu, tepeye mi çıkıyor bu? Ne yapıyor?
Nerede abi?
Marked a location.
Kaçıyor kaçıyor.
Marked.
Bir dakika, bir dakika. Yok abi.
Adamın canı yok var ya.
Niye ettiniz abi, öldünüz mü?
Adama H S body vurdu.
Yok yok.
Kimse ölmemiş yani.
Tamam sal artık onu, sal artık onu Ege. Sal onu abicim.
Abi. Durdu durdu abi, arabadan indi evlerde.
Tamam bizim bir aracı ihtiyacımız var ya. Onlara araç
Onlar
Durdu çünkü.
Araç vardı aşağıda ya, onu alalım.
yargı dağıt.
Gö- gözüküyor abi o, o araç.
Nerede abi?
Aşağıda aşağıda bizim at, ilk atladığımız yerde.
Bir de ben sekiz x'le gördüm yani.
Toros var.
sekiz x'le gördüm.
Tamam abi gidelim onu oraya alalım. Onlara baskın yapalım.
O aracı alabilirsem alacağım şimdi. Bir dakika abi.
Ya da hiç bırakıp şeye gidelim direkt.
Bagisin, baginin lastiğini.
George Bull tarafına gidelim. Salın oraya komple. Beyler bu tarafa oynayın.
Tamam.
Geldim.
George Bull yapalım abi direkt.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Nasıl ölmedi? Benden iki S bir body yiyor.
Şurada bir tane botçuk var. Şuna vurayım ya.
Marked a location. Marked a location.
Bir dakika.
Var ya. Onlar şekil mi?
Lan birinin tuşuna basmıyor.
Agam bugün bineceksin değil mi?
Zukur.
Heh. Aleykümselam.
Birinin tuşuna basmadı ki abi, ne yapayım? Buzlarla agamız ödüllü ram.
Loot atak mı buraya ya?
Benim lootum kötü bu arada.
Tamam şuraya bir loot atalım. Kimse yok burada, temiz.
Ben aldım bunu yani. Kimde kalır?
Abi sizin o arkadaş nasıl, iyi mi gidiyor? Nimo'da.
Ne dedin anlamadım.
Sizin o abi var ya bir tane. Beraber oynadığınız.
He, onunla işte daha yeni yeni yükselmeye başladı bakalım.
Yani güzel güzel.
I got supplies. I got supplies.
Toparlamaya çalışıyoruz biz de.
Güzel abi. İnşallah istediği yerlere doğru gider yani.
Furkan abi bot geliyor.
Watch out.
Geliyorum abi.
Watch out.
Ben de dedim bugün de video falan çekeyim YouTube'a. Yarın da odalara devam edeyim.
Sen YouTube kanalını aktif mi sen kullanıyor musun aktif olarak?
Aha.
Kullanıyorum ya.
Hmm.
İşaret fişeği aldım. Den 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 den.
Şunu aldım. Aha bu ne lan?
Furkan abi gel işaret fişeğini sana vereyim.
Oy ver bakayım.
Dur Furkan öldü.
Gel şimdi beni oyundan atar da ben atamam.
Mermisi.
Mermisi al abi, mermisini de attım.
A V M gelirse burada sekiz x var.
Alan geldi ya.
Al onu abicim.
Beni patlatın ha oyundan atarsın.
Burada atamam. Tamam. Al o sekizi abicim.
Alan geldi abi, aldım sekizi. Benim dokuz sargı bir bandaj var, o kadar.
Senin niye oyundan atıyor lan?
Şarjım iki çünkü.
Tak.
Her an kapanabilir telefon.
Tak tak.
Takınca olmuyor ki, daha çok şarjı düşüyor öyle.
Öyle öyle.
Şu M dört mü? Bir dakika beklesene abi.
Batarya batarya çöp benim abi, sen bilmiyorsun ki.
Şu M dört mü? Bir dakika.
M on altı, M dört, ha M dört.
M dörtmüş abi. İyi ki çıkmış.
Aynen.
Bataryayı yenilemem lazım.
Ha, anladım.
Eğlen eğlencesini oynuyoruz ya. Video çekmek için, video çıkarmak amacıyla.
E, bataryayı yenilemek yerine bir telefon alırım ya.
Alırız sana bir tane ya. Sıkıntı yok be kardeş.
Şöyle bir iPhone on bir alsam yeter bana ya.
<laughs> Oha.
otuz üç ondan çağ atlayıp iPhone on bir.
Yapma be oğlum. iPhone on bir ne yapacaksın bu arada ya?
Ne olacaksa.
Telefon mu lan o?
Note sekiz Pro mu Poco X üç Pro mu?
iPhone on bir.
<laughs>
O da iyi. Ama abi para verirsen alırım iPhone on bir.
Adam var.
Marked a location.
Adam var.
Bir dakika ben nereye sıktım az önce?
Lan bu gerçek adam mıymış?
Gerçek gerçek yattı yere.
Benim kaskım, yeleğim, hiçbir şeyim yok. Ay benim pardon canım yok.
Aha burada fişek atmışlar abi önümüzde. Tepede.
Yakıt basıyorum ben.
Bana kit verebilecek var mı?
Şurada duracağım ya. Dur bir dakika.
Kit bir tane atabilirim ben.
Şurada durayım. Fişeğimizi atalım.
Ver abi elime.
Burada bandaj var. Burada da bandaj var.
Kit bırakıyorum.
Her bir yerde bandaj var.
Gene hesabım ki.
Sana da bir on iki mi? İnşallah ya. Bir kendime alayım da. Telefon.
Ama Furkan abi.
Aynen Furkan abi bir kendini alsın, ondan sonra sırada ben varım.
Abi dur bir dakika. Ne diyecektim unuttum.
Aynen aynen. Bak şu taraflar dolu olabilir ha.
Watch out!
Bakın
Watch out!
Kapılar açık.
Furkan abi iPhone on iki çekiyoruz, bana iPhone on bir çekiyoruz.
Oy. Hadi bakayım.
Çekiyoruz. Ben de o şey Poco X üç Pro çekiyorum. Buggy geldi.
Watch out!
Dur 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 şimdi.
Watch out!
Buggy'ydi inşallah.
Marked a location.
Aynen. Buz diyarı var.
Marked a location.
Bayılmadım ki.
Ben şu fişeği çekip geleceğim bir dakika.
Abi
Lafa bak, bayılmadım ki.
oynuyor bana.
Oynayamaz, sen gel bana.
Bize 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 göster. Aynen. Orada kal, görelim yeter.
Oynadım abi.
Aa bunlar Pax ya. Ya bizim şey bunu bunların burada ne işi var lan emülatör liginde?
Watch out! Watch out!
Aga adamda buz diyarı şey full. Abi Pax abi.
Vurmasın vurmasın.
Abi sesim geliyor mu?
Seni alabilir miyim?
Sesim geliyor mu abi?
Geliyor.
Geliyor mu? Sesim geliyor mu abi? M dörtlü abi.
Turgay de Turgay de Turgay de.
Ya Turgay. Senin ben...
Neredeler?
Abi evin içinde.
Biri şu evdeydi.
Watch out! Watch out!
Yana geçti o evdeki.
Abi sağda cam basıyor. Benim öldüğüm evin içinde. Orada.
Hop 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 hop.
Mermim çok az ya.
Duvar.
Watch out! Watch out!
yedi altmış ikisi olan var mı fazla?
yedi altmış iki. Yok abi.
Bende var altmış tane. Gel abi
Aa, buradan
Ben ama ana
attım.
uzayalım mı ya?
silahımda. Başka silahın var mı senin?
Buradan uzayak mı? Aa, buradan uzayalım mı?
U M P var bende bir de.
Alan olarak onlar daha iyiler bak. Açı olarak falan. Yusuf oradaki arabayı al gelsene, koruyalım ben sana aga. Daha ben kendimi kendimi koruyamıyorum.
Nerede ki? Ha, şu Toros'u mu?
Seni nasıl koruyacağım?
<laughs>
Adam K N T ile bakıyor herhalde ya.
E bende de K N T var da dürbün yok.
De kanka söyle de vuralım.
Nereden sıkıyor ki bunlar ya?
Yapma ya.
Oy!
Metin görüşü.
Duvardan sıkıyor da. M yedi ile oraya atamam ben.
Don nasıl vurdum lan öyle?
Kanka seni vuran adam kim? Söyle vuralım. Tamam kanka.
Şu
Marked a location.
Hava attım da yemedi.
aradan mı sıkıyor ya?
Marked a location.
Aga o arabayı al gelsene buraya Yusuf. Çıkarsın ya bu arada oradan. Çık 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 çık.
Hop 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 hop. Ölüyor ölüyor ölüyor.
Arabayı mı taktın oraya lan?
Oy canıma bak, kaskım aldı.
Arabayı mı taktın oraya? Bin.
Adamların lootu sağlam bu arada.
Bin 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 lan bin lan bin lan bin lan. İbrahim abi neredesin?
Geçebilir miyim ben? Arkadayım ya. Ay ya.
Ya atma be.
Tamam lan lan.
Ya Rush sal işte, pislik yapma be kardeşim.